Vereyim mi demiyor bile. O demiyorsa bak ne diyor Tanrı? O kötüdür diyor. O zaman bu ne yapmış oluyor? Başka bir imanlıya da aman ha sakın borç verme. Zaten insanlara bakıyorum birbirlerinin arasında, aranızda böyle sözleri duyuyorum ben yani. İşte diyorsunuz ki ya imansıza borç veriyorum. Adam benden borç alıyor, parayı geri ödüyor ama imanlı ödemiyor. Niye? Çünkü Tanrı'da ayet var. İmanlı kardeşine borç veriyorsan onu sıkıştırma, ondan isteme. Ya bak ama burada Tanrı borç alan için de ne diyor? Dikkatini çekiyor mu? Sen niye borç alan arkadaş öbür ayeti görüyorsun da bu ayeti görmüyorsun? Değil mi? Yani öbür ayet de senin için, bu ayet de senin için. Gördün mü? Yani sen birisi sana borç veriyorsa, yani bu adam sana demiyor ki ben sana borç verdim ama bundan sonra bir daha ödemesen de olur. Böyle bir şey demiyor ki adam sana. Adam diyor ki tamam borç mu istiyorsun? Borç. Tamam veriyorum diyor. Veriyor sana. O zaman sen de eline geçtiğinde bunu yerine getirmelisin kardeşim. Bu kadar basit. Bak yoksa neymişsin? Kötü oluyormuşsun. Ne diyor? Kötüler ödünç alır, geri vermez. Doğrularsa diyor cömertçe verir. O yüzden de bu da önemli. Evet, Rabbin kutsadığı insanlar ülkeyi miras alacak, lanetlediği insanların kökü kazınacak. Evet, devam ediyoruz. Rab insana sağlam adım attırır. İnsanın yolundan hoşnut olursa. Evet, dikkat et, burası önemli. Rab diyor adama sağlam adım attırır. Ama <laughs> ne zaman sağlam adım attırırmış? Eğer onun gittiği yol onun yani Tanrı'nın hoşuna giderse. Yani o adam doğru yola gidiyorsa sağlam adım attırırmış. Ama eğer ki adam doğru yola gitmiyorsa Rab ona karışmazmış bile. Yani istediği gibi hareket etsin. Ne halt ederse etsin. Yarın bir gün işte ne dediğim gibi yani kendisi nasıl olsa cezasını çekecek. Evet. Devam ediyoruz. Düşse bile yıkılmaz insan çünkü elinden tutan Rab'dir. Evet. Çünkü doğru eğilir ama yıkılmaz. Çünkü Tanrı onu her daim ayağa kaldırır. Bu da ayet. Evet. Gençtim, ömrüm tükendi ama hiç görmedim doğru insanın terk edildiğini. Evet. Soyunun ekmek dilendiğini. Bakın burası önemli ha. Soyunun ekmek dilendiğini. Doğru adamın soyu bile ekmek dilenmezmiş. Sizce neden?
Sizce neden? Çünkü doğru adam, bakın dikkat edin. Doğru adam, tamam mı? Onun doğruluğundan dolayı Tanrı onun soyunu bile yani bereketliyor ya. Düşünebiliyor musunuz? Ben bununla ilgili çok iyi bir Tanrı'da bir yer biliyorum. Size de okumanızı tavsiye ediyorum. Bir tane Davut var, bir tane de Yonatan var. Davut kim, Yonatan kim? Davut İşay'ın oğlu, Yonatan da Saul'un oğlu. Ve bunların ikisi dost oluyorlar. Ve dost olduklarında şöyle bir söz veriyorlar birbirlerine. Diyorlar ki biz bu doğru yoldan hiçbir zaman ayrılmayacağız. Doğru bildiğimiz yoldan. Ve ömrümüzün sonuna kadar da dostluğumuzu devam ettireceğiz. Ve hatta bu dostluğumuzu neslimize de devam ettireceğiz diyorlar. Neslimize de devam ettireceğiz diyorlar. Ve derken bu adam Yonatan doğru bir adam. Yani Saul'un oğlu ama doğru bir adam. Doğru bir adam olduğu için de babasına karşı gelemiyor ki adam. Ama babasının yaptığı yanlış işleri de engellemeye çalışıyor bir yandan. Hatta şöyle söyleyeyim, Davut'un öldürmeye çalıştığını bildiği için babasının ne yapıyor? Davut'a bu konuda yardım bile ediyor. Yani işte Davut'a mesela işte söylüyor ki babam şu zaman sana şu kötülüğü yapacak ya da seni öldürmek istiyor. Oradan git, buradan gel, böyle böyle. Hatta Saul bir gün bir plan kuruyor ki ben bu Davut'u öldüreyim ama nasıl diyor, bunu yemeğe çağırayım, yemekte öldüreyim ben bunu. <laughs> Plan kurmuş böyle, bir sofra hazırlıyor. Sonra Yonatan da diyor ki bak diyor Davut, benim diyor, babam diyor seni çağırdığında, tamam mı? Eğer diyor ok atılacak. Eğer diyor böyle ok bu tarafa düşerse şöyle, şu tarafa düşerse şöyle. Tamam mı? O yüzden de sen diyor ona göre gel veya gelme. Aralarında böyle bir anlaşma yapıyorlar. Ve sonra gerçekten babası onu öldüreceği için Yonatan işaret vermiş oluyor ki Davut'a, babam seni öldürecek, sakın gelme. Ve Davut da gelmiyor. Sonuç itibarıyla bu doğru bir adam. Bakın Yonatan doğru bir adam. Ve bu Yonatan'ın